Kasap. Gel buraya kasap. Gel buraya. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube iyice bozdu. Video yüklemeyi iyiydi. Bir ara kötüydü, düzeltti. Şimdi daha da kötü yaptı. Yani böyle var ya, yemin ederim video çekmek sıkıntı değil de yüklemesi problem. Evet, Aşil burada. Aşil'i soruyorsunuz. Aşil'de şöyle bir olay oldu. Ateş, ondan sonra Ejder Aşil'i çok sıkıştırdılar. Aşil de eve girdi. Biz de çıkarmadık ama şu anda tam da tahmin ettiğim gibi Aşil belli bir müddetten sonra dışarı çıkmaya başladı. Aşil'in boyuna bakın arkadaşlar. <laughs> Aşil'deki boyunu görüyor musunuz? Mazatlıoğlu Aşil. Bilmiyorum kamerada nasıl görünüyor, yani görünmüştür. Aşil'de maşallah bir felaket bir boyun var. Maşallah biraz yürüyüşü de şuyu da buyu da düzeldi. Biliyorsunuz Bozi'nin baba tarafı meydancı. Aşil de öyle bir kalıp aldı gerçekten. Evet, az önce Paşa yine benim cinlerimi tepeme çıkarttı. Ateşe daldı arkadaşlar. Ya ayırmaya çalışıyorum, bırakmıyor hayvanı, boğazına bir çöktü. Bırakmıyor. Ya şimdi müdahale edeceğim, yerler kayıyor, düşeceğim. Şimdi ya düşeceğiz. Affedersiniz, kıçımızın üstüne şeyimizi kıracağız, bir tarafımızı kıracağız. Dur bakalım paşa. Nasıl olacak bilmiyorum. Sen böyle aynen devam. Gelin lan. Hadi koş. Haydi koş. Kanas bizi korkuttu. Ha bu arada arkadaşlar, zincirimi sardım. Zincirimi sardım, öyle çıktım. Bir tarafa sardım. Bir tarafa sardım. Yalnız şu an hava çok soğuk. İnanılmaz. Buz gibi. Yani hakikaten buz yani arkadaşlar. Zincirimi sardım. Becerdim. Ufak tefek, ilk defa zinciri sarıyorum bu arada ben. Ufak tefek hatalarım olabilir. Ama zincirimi sardım. Dün gittim. Abimiz var, Hasan abi. Hasan Mayda. Erzincan'da lastikçi, buradan selam olsun. Bana gösterdi. Püf noktasını gösterdi. Şimdi zinciri böyle şeyini alttan veriyorsunuz ya, tekerin altından veriyorsunuz. İki ucunu birleştiriyorsunuz. Ben şurada hata yapıyormuşum. O iki ucu tutup lastiğin biraz içine doğru çekip böyle biraz yukarı böyle kavrayacak mısınız yani? Böyle ben direkt önden çekip bağlamaya çalışıyordum. Anlatabildim mi? Lastiğin iki ucu da tutup iki elinizde sağ sol. Lastiğin biraz içine verip böyle içinden yukarı kavrayıp ucunu takacaksınız. Sonra diğer taraflarını çekeceksiniz. Zinciri bağlayacaksınız. Aynen bağladım. Sadece birkaç hatam olabilir. Onları da zamanla tamamlayacağım. Evet. Davara geldik. Davarı halledeceğiz. Hava. Kim var burada? Babam mı? Ha, babam ya.
Baba başlıyor muyuz?
Başla.
Dün babama bir tane hediye telefon aldım arkadaşlar.
Ha bu arada teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Güle güle kullan baba. Bakabilir miyiz?
Şimdi
Dur ben göstereyim. Nerede? Babam
bugün otu vuramadık. Bütün verecek.
ben iPhone kullanmam diyordu. Arkadaşlar iPhone kullanmam diyordu. Sonra babama bir 8 Plus aldım. Babam bayağı memnun kaldı 8 Plus'tan. Bayağı memnun kaldı. Ondan sonra dün de modelini yükselttik. Şöyle bir şey var.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Güle güle kullan baba. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben 17 Pro Max'e geçebilirim. Çünkü ben aslında benim telefonum şu an 15 Pro Max bana yetiyor. Ben çok böyle telefon şeyi olan bir insan değilim. Bana yetiyorsa 15 Pro Max bana fazlasıyla yetiyor.
Suyumuz donmuş bu arada.
Kral telefon. Yalnız
Takip edemedik.
tamam.
Suyumuz
Donmuş mu? Oo. Yalnız şöyle bir şey var. Yanlış bilmiyorsam eğer. Şimdi bakın. Zoom yapacağım. Arkadaşlar. iPhone 15'te 15x zoom var. iPhone 17 Pro Max'te 25x zoom var. Mesela diyelim benim köpeklerim şuradalar. Bir şey var. Bir şey kovalıyorlar veya orada bir görüntü alacağım. 15 ile şu yakınlıkta alabiliyorum. Ama daha yukarıda oldukları zaman mesela iPhone 17 Pro Max'te 25x düşünün. Mesela daha yakın bir x olacak. O yüzden bizim daha çok iş icabı olduğu için o anlamda ben şöyle bir belki birkaç aya bir 17 Pro Max kendime alabilirim. Evet, davarımız çıktı. Baba ben getirdim bu arada iğneyi. Hangi şişeye vuracağız? Hay maşallah, hay maşallah. Bunlar bizim şeyler arkadaşlar.
Gel gel. Bu da
Hangisi?
bizim koca oğlan peşinde geziyor.
Aha! Rıfkı! <laughs> Rıfkı geldi. Lan Rıfkı sen ne yapıyorsun lan? Ne? Bu da babası gibi Denyo. <laughs> Denyo bir kedi. Hadi bakalım. Oo, soğuğa bak, soğuğa bak, soğuğa bak. Koşarsınız. İçeride otlar hazırlanıyor. Aşil! Lan sen ne güzel oldun Aşil be. Hay maşallah benim Aşil'ime be. Hay maşallah benim Aşil'ime. Aşil 15 aylık diyelim.
Tam zamanını hatırlamıyorum. 15 aylık arkadaşlar. Aşil şöyle olacak. Yani Aşil 2-3 yaşlarında çok kalın bir köpek olacak ha. Gerçekten öyle mi? Ay maşallah benim Aşil'ime. Koyunlara en çok gidenlerden biri Aşil biliyorsun. Wow, Aşil çok güzelsin ha. Maşallah. Aşil'in problemini çözdüm. Aşil'in belinde yok problem. Aşil'in belinde problem yok arkadaşlar. Aşil'in arka ayakları dışa basıyor. Patileri. Aşil'in arka şeyleri dışa basıyor. Ondan dolayı öyle olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle basıyor. Antikam. Ne yapıyorsun benim antikoşum? Ne yapıyor benim antikam? Davar ya yaz kış ya. Yaz kış bir hayvan davarın yanından ayrılmaz mı? Ne kadar seviyorsun sen bu hayvanı ya? İşte hayvan içgüdüsünden ya. Antikam, antikam çok güzel bir kangal arkadaşlar. Antika çok güzel bir kangal. Fındık. Bak görüyor musunuz? O kadar çok adapte olmuş, o kadar çok davarla iç içe ki hayvan. Aşil yapma Aşil. Aa, Aşil çok güzelsin be. Aslan. Haydi Aşil'im benim. Yalnız kasap Aşil'i bastırmış. Aşil de çok geri vites yapmıyor ama kasap Aşil'den başladı arkadaşlar sırayla. Sırayla gidecek. Artık en son ne olur bilmiyorum. Of, havaya bak ya. Bu kadar soğuk olamaz ya. Eksi 40 mı 50 mi? Belli değil ya. Şu içeri gireyim de yardım edeyim babama. Biraz da ısınayım ya. Ama şimdi içeri girmek de mesele. Davar burada. Bak ne güzel bir kuzu ya maşallah, görüyor musunuz? Genç. Bu sene değil, bu geçen senenin çiçeklerinden muhtemelen, evet. Şimdi burada şey yapsam bu sefer köpekler kovalar davarı. O yüzden başında durarak, donarak durmak zorundayım. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Ellerim çok üşüyor arkadaşlar ya. Böyle var ya yani adamı böyle haşlıyor yani, haşlıyor öyle söyleyeyim. Böyle sanki ellerimi kesiyorlar yani öyle bir soğuk. Hey! Lan durun! Şşt! Bak. Oo! Lan beyniniz çıkacak yerinizden. Dur, dur! Bak bizim erkek toklular. Arkadaşlar. Bu piyasa da biraz şey. Açık söyleyeyim. İnsanlar maalesef niye böyleyiz bilmiyorum. Birbirlerini kandırarak ticaret yapmayı çok seviyorlar. Yani böyle hakkını değil de adamı böyle kandırıp emeğini saf birisi olsa adamı böyle kandırırlar var ya, alırlar elinden ya. Ve buna da gülümserler, gülerler.
Arkasından ama işte halbuki çok ayıp bir şey. Kızım duman. Baba dumanı çıkaralım ya.
Bunu çıkarma.
Baba dumanı çıkaralım. Bu hayvan burada iyice şey olur. Tamam anlıyorum.
Yok yok.
Sen diyorsun ki şey
Sıcak. Gel gel gel.
soğukta durmasın ama. Abi kızıma bak. Vay maşallah. Ne güzel oldun be sen. Ne güzel oldun sen. Fıstık çok yakışıklı bir kızsın ha. Fıstık. Hadi çıkalım mı? Kasap Paşa. Bak görüyor musunuz kasabın omzunu? Ay paçama bak lan. Paça ne büyüdün ha sen de sonradan. Abin Aşil gibi boynun kalın olacak herhalde. Baksanıza paçanın boynuna. Şşt, şşt, sakin sakin bir dakika. Aşil lan Aşil ne yakışıklı adamsın sen ya. Heh. Bak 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 bak.
Şey. Çok seviyor. Aşı. Doğru gidelim mi lan?
Ay sen oraya değil oraya değil. Hey hey. Ya azap. Şşt, bak lan. Ya oğlum bak niye şunu yapıyorsunuz ya? Ya sırf var ya yemin ederim hani diyorlar ya arpaları fazla geldi ha bunların arkadaşlar. Şurayı kapa. Geldi bak. Geldi psikopat geldi. Nasıl duydu hemen mevzuyu? Mevzuyu duyar duymaz geldi. Ay maşallah Azap sen ne oldun be? Azap sen ne oldun be? Yalnız bunların var ya arkadaşlar. Bana öyle geliyor ki yani kimse müdahale etmediği bir kavgada Azap'la Paşa ne yapar bilmiyorum. Biri kemik kıran hakikaten Azap. Babası da öyleydi yani. Boğuştukları zaman çok kuvvetli köpekler arkadaşlar. Biliyorsunuz yani Azap ne köpekleri böyle hani tutup böyle kediyle oynar gibi oynuyordu yani. Azap'ta o bir de dövüş kabiliyeti çok fazlaydı. Azap'ın. Paşa'da da babadan gelme sonculuk var. Ne olur bilemem ama çok çekişmeli geçeceği kesin. Aha ha ha ha.
Dur.
Ha o ne baba o ne? Kuzuların mı? Ha dondu orası. Orada donmuş arkadaşlar. Hele bak. Aha aha. Aha aha oo. Aa bak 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 bak. Sinirler gerildi. Az kasapla paça boğuştu. Bakın görüyor musunuz? İşte bunlar böyle nasıl oluyor biliyor musunuz? Bu oyunlar aslında mesela paçayla kasabın arasındaki oyunlar aslında bir rekabet arkadaşlar. Birbirlerini deniyorlar. Birbirlerine güç gösterisi yapıyorlar. Ve bu bazen gördüğünüz gibi kavgaya dönüşüyor. Sinirler geriliyor. Anladın mı? O anladınız mı? O şey mesela paça kasabın canını acıtıyor. Kasap buna sert bir tepki veriyor. Ondan sonra paça geri vites yapmıyor. Birbirlerine dalıyorlar.
Vay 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 vay, eyvah eyvah. Paçayla kasap boğuşmaya başladılar. Hadi bakalım, yeni bölüm açıldı. Ama maşallah maşallah paçaya. Paça büyüklere çok bir şey yapamıyor. Kasap da aynı şekilde. Ama kendi aralarında görüyorsunuz. Allah. <laughs> Ha şimdi kavga çıkacak. Dur dur. Sakin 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 sakin. Sakin. Evet, doğaya müdahale etmiyoruz. Hey hey. Tamam oğlum. Lan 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 lan. Lan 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 tamam. Venüs kızımız biraz sert. Venüs kızımız biraz sert. Doğaya müdahale etmiyoruz. Hayvanlar kendi aralarında oyun, kavga gördüğünüz gibi ediyorlar. Ve işte <laughs> bunlar da <laughs> arkadaşlar ne diyeyim, gidiyorlar işte köpek <laughs> boğuşturdu diye. Ay var ya ne adamsınız ya. Day. Hak eden hakkını veririk ha, ona göre. Öyle yok. Öyle yok, ben öyle tezgahın altından adamla uğraşırım. Adamın tezgahın üstüne çıkarırlar. O tezgahın üstünde adamla güzel uğraşırlar. Evet, keyifler güzel. Bak. Tamam, sakin sakin sakin. Fıstık fıstık. <laughs> Fıstıkımı çok seviyorum. Biz biliyorsunuz yani babasının oğlu Azat'a, Azap'a düşkünümüz var. Bir de bizim bir kızımız var. Kız evladı farklı olur. Fıstıkım da var ya o kadar tatlı, o kadar beni seviyor ki var ya arkadaşlar. Dün Kanas beni korkuttu. Karnı çok şişti. Bir de evdeydi. <laughs> Yapıyor Allah Allah. Bir şey yaptım. Dedim Allah Allah, hayvan dedim midesi falan dönmesin. Bir dışarı çıkardım, bir gitti. Sabah kalktım. Nerede Kanas, nerede Kanas? Neyse Kanas geldi, bir şey yok. Olur ya, hayvanın midesi döner, çok yemek yer ya. Bu çok riskli bir şey. Özellikle bu büyük ırklarda da fazla görünüyor biraz daha. Anladığım kadarıyla. Abi arkadaşlar ya, Kanas da var ya, yemin ederim yok böyle bir şey ya. Ya Kanas kafa yapısı. Bakın Kanas'ın kafa yapısı 2 sene sonra var ya öyle bir moda gelecek ki o eski kangalların bir tipi vardır böyle. Boru ağızlı olur böyle. Ağız yapısı çok uzun olur. Kanas da onlardan. Aş, paça. <laughs> Paça hoş. Ben paçayı çok seviyorum ha. Paçayı çok seviyorum ben paçayı. Paçayı ben çok seviyorum çünkü paça çok akıllı bir çocuk. Sınıftaki çalışkan öğrencilerden, her zaman derslerine geliyor. Her zaman hiç ses çıkarmaz, hiç vukuat yapmaz. Ama Paçoşki'nin tepesini attırırlarsa gereğini yapar. Bak kasaba neler yapıyor.
Evet, bugünlük de bu kadar. Şu YouTube inşallah bu sorunu halleder. Yani şimdi arkadaşlar biz şimdi 25 dakika 30 dakika videolar yükleyeceğiz de yani aman Allah yani bilmiyorum ne kadar sürer yani artık böyle adamı illallah ettirir yani yükleyene kadar. Eskiden 10 dakikada 15 dakikada bir video yüklüyordum ya. Yani o kadar rahat gidiyordu ki yüklemeler. İnternet hızı da iyi. Ama artık şey oldu. Yüklemeler çok problem. Yani bunu inşallah hallederler. O yüzden bu videomu da sizlerle buluşturacağım akşama doğru. İzlemiş ve bitirmiş olacaksınız. Ben videoyu bitireyim diyorum ama şu görüntülere video işini bitirmek de olmaz. Bak kasaba bak bak. Kasaba bak bak. Maşallah bu arada benim videoda hey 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 hey. Bu videoda dikkatimi çeken bir önemli şey de Aşil oldu. Aşil gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu başında söyleyecektim. Unuttum gene her zamanki bir alışkanlık haline getirmedik. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.